Ana, ben doydum sağ ol. E, lazım yatam. İyi geceler.
Ne yatma gibi oraya çocuk? Daha erken değil mi?
Yok değil.
Ay, ben de birdenbire başladım esneye. Bana da müsaadenle ana.
Terbiyeli gelinim benim, ne müsaadesi. Haydi git kocan yanına yat bakalım.
Namık!
Cabbar Efendi.
Ne bu gürültü bile?
Buldu bizi sonunda.
Ana açma.
Aç kapıyı Namık, yoksa kıracağım.
Bak buraya gene yaptım bir hangi bela more, lola more, toko more. Allah belanı vermesin senin ha.
Ana açma.
Kukulele.
Aç kapıyı Namık, yoksa kıracağım.
Geldim geldim Cabbar Efendi. Nedir bu gürültü bile? Ne oldu Cabbar Efendi?
Sen çekil Münevver Hanım.
Ama Cabbar Efendi.
Namık!
Süleyman ne oldu? Ne yaptı Cabbar Efendi?
Çık dışarı diyeyim. Çık dışarı diyeyim Namık.
Ne oldu Cabbar Efendi?
Koyunlarımı ne yaptın?
Cabbar Efendiciğim, tatlı kocacığım. Topla kendini, gözünü sevem. Koyunları ararken keçilerini kaçırdın.
Aa, keçileriniz de mi var?
Ya bir domuzlarımız eksik. Kız, koyunlarımızı arayız. Koyunlar.
Koyunlar mı?
Öyle. Mezbahaya götürmemişsin koyunları, ne yaptın?
Öyle mi götürmemiş miyim?
Süledeyim, ne yaptın?
Ya bir şey yapmadım ben sanaydım götürdüm.
Namık! Söyle ne yaptın koyunlarımı?
Saldım.
Ne?
Eyvah, saldın hem nane yedin.
Namık! Şimdi o koyunların yerine seni keseceğim. Haberin olsun!
Ya nasıl be, nasıl saldınız o koyunları?
Sabır. Sabır Cabbar Efendi, yavaş.
Nevresi istedi salalım.
Namık!
Yok yok beraber beraber saldık.
Yani siz isteysiniz, ben delirem. Öyle mi?
Vallahi ben de delireceğim kocacığım. Nasıl salarsınız o koyunları be, anlatın bakalım.
Ama yazık değil mi koyuncuklara Cabbar Efendi?
Sen mi böyle çişli süleyeceksin Cabbar Efendi ne yapsın ha?
Ana saldım ne oldu?
Ne?
Saldım. Verdim serbestiyetlerini.
Ne?
Öyle serbestiyetlerini verdim.
Koyunlara serbestiyet!
Koyunlara serbestiyet kız, koyuncuklar, zavallı koyunlar ne anlarlar serbestiyetten? Delirdiniz mi be siz? Cabbar Efendi nedir? Kasap. Kasap ne yapar? Et satar. Et satmak için ne yapar? Ha ne yapar? Hayvan keser.
Kesmez, kestirmem.
Namık!
Oğlum kestirmem deyin bak duymayın mısın beni?
Yüce Rabbim, Yüce Rabbim sen aklıma mukayyet ol. Namık! Eğer O koyunların yedisi de sabaha kadar benim yanıma gelmez ise sana ne yaparım o vakit bilemeyim ha.
Zıh bayılacağım.
Kız nerede istersen bayıl, uzaklaş kocamdan.
Duydun mu duydun mu?
Duydum.
Sen de kalk. Haydi.
Kız, kız kardeş Münevver. Sen sana bu şapşal çocuğuna güzel bir akıl ver. Yoksa alim Allah, kocama mukayyet olamam. Aklınıza gelmeyen başınıza gelebilir.
Hamuri Bediye Hanım hep de bu gelin yapay da bu işleri.
Eh, tüyle, kal sağlıkla.
E ben şimdi size ne yapam ha? Bu yazıklar olsun ha!
Ay afiyet olsun. Ay açın kapak iyi. Açın başlayın, niçin başlamayasınız? Aç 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 aç. Sabahat Hanım, bak ben sana hem bu güzel kızcıya ne yaptım?
E, ne yaptın hala?
Ne bileyim kaliçunya de derler herhalde öyle sanayım. Rahmetli anamın bir Giritli komşusu var idi. O öğretmiş <laughs> anama. Anam da bana öğretir. Ana, Aglay. Gülüm de ben istemedim ağlayasın be kız kardeş. Ben is, is, istedim.
Sebahat Hanım, Sebahat Hanım, niçin ağlaysın, niçin ağlaysın?
Hey Allah'ım. Ver, ver, ver. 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 Hay Allah'ım. Allah'ım. Al biraz su iç.
Kim geldi bak?
Hoş geldiniz. Peter Efendiler geldiler.
Ah. Hoş geldiniz.
Hayırlı akşamlar Ramiz Efendi.
Hayırlı akşamlar Peter Efendi.
Hem biz hem bütün Rum kardeşlerimiz adına istedik size teşekkür edelim. Canımızı size borçluyuz Ramiz Efendi.
<laughs> Sağ olun, sağ olun Peter Efendi. Ama biz komşuyuz. <laughs> Ya.
Sen Rum musun?
Öyle Rumum.
Benim kardeşlerimi, benim komşularımı kim öldürdü bilir misin? He? Söyle. Söyle bilir misin ha? Urumlar öldürdü. Urumlar öldürdü. Urumlar öldürdü. Urumlar, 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 Urumlar öldürdü. Urumlar öldürdü. Benim, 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 benim ablalarımı, benim, benim, benim komşularımın gözümün önünde öldürdüler. Ben, benim, benim şimdi kocam, ben, üç çocuğum nerededir ben bilmem. Yaşarlar mı? Öldü, öldüler mi ben bilmem ya. Ben, ben, biz gemiye biz bindik. Onlar binemedi ya. Binemedi ya, binemedi ya, binemedi ya,
Beni emretmişsiniz padişah efendimiz.
Sadrazam Halil Rıfat Paşa size gerekli malumatları verdi mi paşa?
Evet efendim.
Öyleyse Girit'teki Hristiyanların oradaki Müslümanlara nasıl zulmettiğinden haberiniz vardır.
Evet efendim.
Derhal Girit'e giderek oradaki Türk köylerinde direniş hareketlerini örgütlemenizi istiyorum.
Baş üstüne efendim.
Vazifeniz herkesten gizli tutulacaktır. Hiç vakit kaybetmeden derhal yola çıkınız paşa.
Emredersiniz.
Ya Peter Efendi. Mandalar tepişir, karıncalar ezilir. Bu büle gelmiş, büle gidecek. Sizin hiçbir günahınız yok. Hadi kalın sağlıcakla.
Şu düştüğümüz hale bakın. Koskoca Osmanlı İmparatorluğu'nun düştüğü hale bakın. Ayrım o kadar derinleşti ki bunca yıl yan yana, iç içe yaşayan insanlar şimdi birbirini öldürüyor.
Öyle kardeş.
Son otuz yılda memleketin dört bir tarafına nefreti yerleştirdiler. İşte şimdi tüm bu yaşananlar koca imparatorluğun çöküşünün bir göstergesi.
Fatma, yattılar mı?
Yattılar, yattılar.